Sonra uzun sürebilir. Yapamadığım challenge'ları bir daha yapmaya çalışacağım. Bir arkadaşımız demiş ki abi karakterleri giyip seviye yap ve ilk karakteri seçip oyna demiş. Yani bana Rosa çıktı ilk seviyeden. Yani çünkü 10. seviye çıkması normal. Şimdi tek hesaplaşmada Rosa ile oynamaya çalışacağız. Kesinlikle yenilebilirim ama çünkü bu haritada Rosa ile kötü oynanır. Dur öyle. Durma öyle, durma durma. Ne zaman gitsem durmazsın ki. Hop, kandırmaca. Bak böyle kandırmaca arkadaşlar, bu tavsiye ederim size. Birisi yok galibamış. Bak şu beni bana öldürür ha. Arkadaşlar var ya, öleceğim ben. Ben kesinlikle ölebilirim şimdi. Pusalım arkadaşlar. Pusmadan olmaz. Ben böyle ölemem. Pusmam gerek. Colt var şurada. Gördüm. Colt'u Crow zehirlemiş. Yani Colt Crow'la savaşıyor. Crow ortada o zaman. Hesaplarıma göre. Şuradan çıkalım ben. Burası tehlikeli yer dedim ve tehlikeli çıktı. Şu Colt şuradan gitse hem acilen şuraya geçmem lazım. Buraya geçtim, biliyordum. O Crow beni sıkıştırabilir arkadaşlar. Tamam. Çok zor kurtuldum. Şu Crow şimdi ben buradan çıksam bana ateş edecek. Denedim. Aa. Crow içeride mi şimdi? Evet içeride. Yok değilmiş. İçeri ben kapayım o zaman. Şimdi o Crow buraya bakacak. Hepsi beni gördü. Hepsi beni gördü. Hepsi. Canım da düşük. Kandırmaca falan yapmaya çalışıyor. Şu Crow öldü de. Ben şimdi Carl'ı nasıl öldüreceğim? Carl benimle arkadaş olmayacağını biliyorum. Sonradan beni öldüreceğim. Sen orada sıkıştın Carl. Hiç boşu boşuna çaba göstermeye çalışma. Alırım ki yani. Sıkıntı yok benim için. Arkadaşlar bu challenge başarılı. Kesinlikle ölürüm dedim ama kazandım valla.
Hello, hello,
Şuradan 200 liramızı alalım. Ama arkadaşlar mega kutu açmama çok az kaldı. 3 tane daha atlayabilirsem şuradan Brawl Pass'ten. O zaman mega kutu açacağım buradan arkadaşlar. İnşallah içinden bir karakter çıkar. Tamam, ikinci challenge'ımızı da şöyle yazmışlar. Abi Max alıp 3 kill al demişler. Tek hesaplaşmada.
Turbo time!
Tek hesaplaşmaya girdim Max'le 3 kill almam gerek.
Turbo time!
Kesinlikle alamayacağımı biliyorum arkadaşlar ama ben yine de hakkımı denedim.
Did someone hit me? Why is everyone so slow?
Birinci kill aldık. Tamam. Birinci kill tamamdır arkadaşlar. Şu ortayı katmışlar mı? Katmamışlar. Şuna bak. Şu Daryl buraya geliyorsa ben bittim demek. Gelme buraya. Şey de doldu. Nasıl arkadaşlar? Uçtan vurdu, uçtan. Çok pis gittim ya. Tekrar dene. Olmadı. Bir kill almıştık ama bir kill de gitti. Ne yapalım? Bir daha deneyelim.
Turbo time!
Şu bul çok tehlikeli.
Who did that? This is just a warm-up, right?
Şu bul beni öldürecek belli ya. Hiç öyle dostluk şeyi kurmazsan beni öldüreceğini biliyorum. Ben onunla şakadan dostluk kuruyorum şimdi. O beni öldüreceğini biliyorum. Yakınlaşmayayım ona, bak o beni bekliyor. Tamam, şimdi bakalım ortada birileri var. Pem var. Ben bayağı canını götürdüm. Vay zor kaçtım arkadaşlar ama öldüm. Bul beni öldürme arkadaşız. Ben bunu yapamayacağım. Bu son oynayışım arkadaşlar. Hep 3 kere oynayacağım. Yapamayacağım belliydi arkadaşlar. Yapamayacağım. Çok zor bir görev. Bir de ıssız şelaleden nefret ediyorum. Şu haritayı hiç sevmiyorum. Brawl Stars'ta hiç sevmediğim haritalardan bir tanesi. Şu 8 bit oraya geliyor ama 8 bit bro benden önce alamaz.
Who did that?
Ya ben vuramıyorum. Ben vurmaya çalışıyorum. Adamlara vuramıyorum. Adamlar bana vuruyor.
Şimdi ses çıkarma. Hop. Kandırma taktiği arkadaşlar bu şimdi. Yedi mi? Yemedi. Yedi mi? Aa, orada Jackie varmış. Ondan yememiş. Yoksa herkes benim şey taktiğimi yer. Bakın yedi. Oo, öldün sen, öldün. Bir kill. Şunu da kıralım. Şurada Jackie'm var. Yokmuş. Tamam, çok iyi. Ortada bir kesinlikle birisi var arkadaşlar. Aman çıkıp bizi yemesin. Yokmuş ya. Kesinlikle birisi var dedim. Kimsenin gıdı çıkmadı yani. Şimdi şu 8 biti öldürme vaktim geldi. Seni de öldürelim. Abi o benim kilimi aldı ya. Kilimi aldı o benim. Şurada bir Bibi var. Ah, gördüm. O akıllı Bibi. Şu Bibi'yi bana versen var ya. Gözüktü anlıyorum. Gösterdin kendini arkadaşım. Benim atış lazerlerimden kaçamazsın. Şurada bak kesin. Şimdi korkuluyor orta. Burada kaldım arkadaşlar. Şimdi bana bir vursa ben gideceğim yani. O Jackie'yi bırakıyorum halletmesi için. Aldım, aldım, aldım. Aldım. 4 kill var, 4 kill var. Çok güzel. Bu challenge da başarılı arkadaşlar. Şimdi kendi uydurduğumuza bakalım. Hem kendi uydurduğum tam Cin ile 2 kill almak. 2 kill alıp birinci olamaz. Ay, 2 kill alıp ikinci olamazsam bir cezaydı, unuttum onu ya. Bak kaçtı o benim elimden ya. Ben onu yiyip bitirecektim. Aha, bitirdim. Tamam, 1 kill var. 1 kill'in olması çok iyi oldu. 2 kill de tamam. Oha, ne ara bitti herkes arkadaşlar. İkinci oldum. Aha, kaçtı. Vallahi gıdımdan kaçtı.
İkinci olduk. Tamam, bu challenge da başarılı arkadaşlar. Bir de kendim maç atacağım bir tane Genie ile. Şunu kazanın. Bu da benim için olsun arkadaşlar. Şunun hani tehlikeli. Aldım onu niye? Bana bulaşmayın. Gözüktü. Gel kanka, ben bir ultimi doldurayım seninle. Doldurdum. Şunu bir çekeceğim mermim dolsa da. Aha çektim, vallahi aldım. Tamam, çok güzel. Bunu da aldım. Ses kısmayayım, vazgeçtim. Tamam arkadaşlar. Şurada bir Frank var. O ultisi var mı onun? Bakayım ben ona. Geri gitme. Bu akıllı bak. Bak akıllı. Evet, ultisi yok bunun. Ben bu Frank'i alamam belli arkadaşlar. Bu Frank beni çok zorlayacak. Arkadaşlık bağı yok. Bu işe bulaştıysan bir kere bela çıkmak yok. Şunu bir yerde sıkıştırıp canını azaltsak ben onu çekip alacağım mı? O kaçtı, pemben kaçamaz o. Allah! Allah! Ben zannettim ona vursam bir kere alacaktım. Neyse, kısmetmiş arkadaşlar. Şunu da kazanmış olduk. Videomuzu şimdi bitirelim. Aslında son bir kere daha oynayayım mı arkadaşlar? Şu Sprout'un görevi neymiş? Şu Sprout'un görevini tamamlayıp bitirelim. 30 300 bin hasar ver. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Bu videonun yarısını alır. Yüzlük yok mu? Yüzlük olsun. Ya da yarımda kalmış. Varmış. Jackie ile 3 maç kazan. Jackie ile burada oynayacağım. Issız şelalede oynarsam ben gittim arkadaş. Yani benim kurtuluşum yok. Bayağıdır geçen videomda biraz maç oynamıştım. Bir de bu videomda da oynayayım. Adam bana vuracak.
Benim internet kastığı sürece ben oynayamam arkadaşlar. Nedense ben şu videoyu çekersem hep internet kasıyor. Adamın dibisi Rico, ne yaptın? Adamları yedi arkadaşlar Rico. Çiğ çiğ adamı yedi yani. Ya internet kasmasından vuramıyorum ki. Arkadaşlar internet kasmasa ben çok güzel oynuyorum aslında. Şu takım beni çok zorladı. Biz bu maçı kazanamazsak çıkacağım ben arkadaşlar. Ya ben ne yapıyorum görmüyorum. İnternet kasmasından anlamıyorum. Yenildik arkadaşlar biz. Ama ben pes etmeyeceğim. Şu sen oradan nasıl çektin ya? Arkadaşlar böyle şey olabilir mi ya? Ben bile onu yapamıyorum. Adam nasıl yaptı o kadar uzaktan çekmeyi beni? Hah, internet kasması. Nefret ediyorum şu internet kasmasından ya. Oyundan da çıkamıyorum şimdi. Al işte gol yiyeceğimiz belliydi. Ben pes etmeyeceğim ama. Yenileceğimizi bilsem bile ben pes etmeyeceğim arkadaşlar. Ha, öleceğim belliydi yani. Öleceğim belliydi. Bırakın alsın şu oyun bitsin, yenileceğimizi biliyorum ya. Ya oha, siz ne kadar uzaktan çekiyorsunuz adamı. Deli ettiniz ya. Hayret. Benim teram o kadar çekmiyor. Tövbe tövbe. Nasıl bir saçmalık bu ya? Al. Kaybettik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yazın. Challenge yapacağım yine arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay.